Merhaba arkadaşlar, Sanat Ellerde İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün elimde zemini lacivert, ortası desenli güzel bir tane yazmam var. Buna güzel bir modelin yapımını anlatacağım sizlere. Çeyizlik bir model arkadaşlar, oldukça gösterişli bir model. Renk olarak arkadaşlar zemine lacivert kullanacağım. Çiçeklerine hardal sarısı kullanacağım. Yeşil rengi yapraklarına kullanacağım. Şöyle pembe rengim var. Şöyle kiremit rengim var arkadaşlar. Zamanım olursa bütün renklerden yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olarak videolarıma beğeni yaparsanız çok sevinirim. Buradaki zürafaya düğüm attım. Yanındaki zürafaya geçtim. Diğer zürafaya geçiyorum. İki tane zürafa yaptım buraya. Geriye dönerek baştaki zürafaya battım. Tekrar yanındaki zürafaya geçiyorum. Aynı zürafanın tepesine battım. İpimi uzatarak alttaki zürafanın içine battım. Küçük bir tane kaya oluşturdum buraya. Tekrar devam ediyorum. Buraya iki tane zürafa yapacağım. Tekrar geriye döndüm. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Bir tane kalan zürafamın tepesine battım. İpimi uzatarak alttaki zürafanın içine battım. Yine aynı şekilde iki tane zürafa yapıyorum. Bunu ara yol olarak kullanacağım arkadaşlar. İpimi uzatarak alttaki zürafanın içine battım. Yine aynı şekilde iki tane zürafa yapıyorum. Geriye dönerek baştaki zürafaya battım.
İpimi uzatarak alttaki zürafanın içine battım. 4 tane kaya yaptım. Zürafa yaparak devam ediyorum. Toplamda 9 tane zürafa yapacağım buraya. 9 tane oldu. 9 tane zürafa hariç arkadaşlar 2 tane zürafa yapıyorum buraya. Tekrar 2 tane zürafa yaptığım zürafanın baştaki zürafaya batıyorum. Yanındakine battım. Bir tane kalan zürafanın tepesine battım. İpimi uzatarak alttaki zürafanın içine geçiyorum. Yine aynı şekilde 2 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya battım. Yanındakine batıyorum. İpimi uzatarak alttaki zürafanın içine geçtim. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar araya 9 tane zürafa yapmıştım. Baştan 3 tane zürafa sayıyorum. 1, 4. zürafaya battım. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafaya, üçüncü zürafaya battım.
Tekrar aynı yuvanın içine batarak geriye döndüm. Buraya 10 tane pırpır yapacağım. 4 oldu. 6 oldu. 8 oldu. 9 oldu. 10 tane oldu arkadaşlar. İpimi kesiyorum buradan. Burada baştaki pırpırın içine bir tane düğüm atıyorum. İpimi uzattım arkadaşlar üzerine. Aynı pırpırın içine bir tane küçük pırpır yapacağım. Zürafa yaparak devam edeceğim. 5 tane pırpırın üzerine zürafa yapacağım.
5 tane pırpırın üzerine zürafa yaptım. Tekrar baştaki zürafanın içine batıyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Tekrar baştaki zürafanın içine battım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçtim. Bir tane zürafa sayımız kalana kadar arkadaşlar devam edeceğim. Baştaki zürafaya battım. Pırpır yapıyorum buraya. Yanındaki zürafaya geçtim. Burada bir tane zürafam kaldı. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Diğer yaprağı yapacağım. Çiçeği ters çevirdim. Yine aynı şekilde ipimi uzattım. Baştaki pırpıra düğüm attım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçtim. Burada 5 tane pırpır kalmıştı arkadaşlar. Onun üzerine de zürafa yaptım. Tekrar baştaki zürafaya batıyorum.
Aynı battığım zürafanın içine bir tane pırpır yaptım. Yanındaki zürafaya batıyorum. Yine aynı şekilde bir tane zürafa kalana kadar devam edeceğim. Yapraklar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya 5 tane sinek kanadı yapacağım. Buradaki zürafanın içine düğüm attım arkadaşlar. Yaprağın zürafasına batıyorum. Diğer karşıdaki yaprağın zürafasına da battım. Şöyle bir tane halka oluşturdum. İçine batarak geriye döndüm. Buraya 5 tane sinek kanadı yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Buradaki sinek kanadının tepesine bir tane düğüm atıyorum. Buraya 3 tane zürafa yapacağım. Tekrar baştaki zürafaya döndüm. Ortadan artırma yapacağım arkadaşlar. Ortadaki zürafaya battım.
Aynı yere bir tane daha zürafa yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçtim. Yine aynı şekilde baştaki zürafaya battım. Ortadaki zürafaya batıyorum. Buraya bir tane daha yaptım. 5 sıra yapana kadar arkadaşlar 3 sayısını koruyorum. Yine baştaki zürafaya battım. Ortadaki zürafaya battım. Ortadaki zürafaya bir tane daha zürafa yaptım. Yanındaki zürafaya geçtim. Baştaki zürafaya batıyorum. Ortadaki zürafaya geçtim. 5 sıra zürafamız oldu arkadaşlar. Burada artırma işlemini bitirdim. Baştaki zürafaya batıyorum tekrar. Ortadaki zürafaya battım. Burada artırma işlemi yapmayacağım. Yanındaki zürafaya geçtim. Tekrar baştaki zürafaya battım. Burada bir tane zürafamız kaldı. Tepesine batarak düğüm atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer sinek kanatlarının tepesine de aynı işlemi yaparak devam edeceğim. Tekrar döneceğim. Modeli tamamladım arkadaşlar. Model bu şekilde. Aradaki ara yolunu 5 tane yaptım. 5 tane yapıp yanına tekrar çiçek yapabilirsiniz. Şöyle yazmasının üzerinde de göstereyim sizlere. İçindeki açık pembeyi kullandım. Zemin koyu lacivert olduğu için kenarına koyu renk kullanmak istemedim. Güzel bir model arkadaşlar. Çeyizlik bir model. Ben çok severek yapıyorum bu modeli. Daha önce birkaç tane de sipariş aldığım oldu bu modelden.
Arkadaşlar bu modelin fiyat kısmına gelirsek bu modeli 250 liradan yapabilirsiniz. Arasında 5 tane küçük kaya bırakarak tekrardan çiçek yaparsanız bu şekilde 250 liradan fiyat verebilirsiniz. Yazma haricinde. Uçları sık iğne arkadaşlar. Emekli. Uğraştırıcı bir model. Ama işlemesi de çok zevkli. Ben çok severek yapıyorum bu modeli. Arkadaşlar bana zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.